Yakup.
Yamalı Yakup'un Yakut'unun Yakut'u var.
Evet. Bir zamanlar köprünün birinin altında yaşayan bir trol vardı. Troller köprü altlarında yaşarlar zaten. Tamam mı? Baksana. Sürekli tavası hazır ya. Ne için hazır tavası? Söyle bakayım. Hı?
Çünkü ya bir keçi bulursa
Evet. Hep keçi yeme hayaliyle.
çok uzak bir yerde bile.
Aynen öyle. Peki okuduğu kitap ne kitabı?
Yemek tarifleri.
Hangi yemeklerin tarifi var?
Mesela keçi yahnisi gibi keçilerin etiyle bir yemek.
Vallahi keçi yemeği yemekle kafayı bozmuş bu trol.
Yani kafayı bozmuş.
Bu arada engin denizlerin iyice açıklarında bir gemide yaşayan korsanlar vardı.
Trol trollerini getirmiş.
Korsanlar gemilerde yaşardı zaten. Çona baksana, korsanlar balık tutuyor. Onlar da balık yemeyi çok seviyor.
Evet.
Ama bir kusurları var. Nedir?
Hiç balık tutamıyor.
Hayır, balığı tutuyor da.
Düzgün yemek pişiremiyorlar.
Aynen öyle. Hep iğrenç yemekler.
Yap, yapamıyorlar. Hep iğrenç, hep iğrenç, bilinmeyen, tadı güzel mi bilinmeyen, zehir gibi tuz katılan yemekler yiyorlar.
Evet. Bazen de kılçıklı.
Evet, bazen de ahtapot kolu.
Hı.
Mesela korsanlar bir yemek bulacak. O yemeğin içinde görmüş, göreceksiniz birkaç ahtapot dokunacı, ahtapot kolu yani ahtapot dokunacı olacak.
Hı hı. Troller keçi etinin tadına bayılırdı. Ama bu trolün yaşadığı minik köprüde tıkır tıkır sesler çıkararak dolanan tek bir keçi bile olmamıştı. Bu yüzden de bizim trol balık yerdi. E, yaşamak için bir şey yemesi lazım tabii. Ama balık yemekten bıkmıştı. Tamam mı?
Evet, hep balık, hep balık.
Çona. Ancak bir sabah köprünün üzerinde, bak tam balığı ateşini yakmış, balığı pişirecek. Köprünün üzerinden gelen hafif bir ses işitti trol.
Ama örümcek sesi.
Evet, bu sesi işitti, tamam mı? Bir an ümitlendi. Allah'ım, sonunda balık yemekten kurtulacak mıyım? Tamam mı? Hemen fırladı dışarı ve tüm, tüm trollerin söylemesi gereken şeyi söyledi. Tıkır tıkır sesler çıkararak köprümün üzerinde dolanan da kim? Tamam mı? Kimmiş? Dur bakayım kaç tane gözü var? sekiz tane gözü olan bir örümcek bu yahu. Minik örümceğin tam sekiz tane gözü var.
Evet.
Evet, çünkü kafası o kadar da küçük değil.
Hı. Demiş ki tıkır tıkır sesler çıkarttığım falan yok. Ben sadece tabanları yağlamaya çalışıyorum dedi. Minik siyah bir yaratık. Ve ben bir örümceğim. Korkacak bir şey yok. Ben bir keçi olduğunu sanmıştım dedi Trol. Örümcek dedi ki hayır, keçilerin kürkleri vardır dedi. Neyse dedi Trol. Neyse boş ver. Her durumda yiyeceğim ben seni. Balık yemekten bıktım usandım artık. Hoş bir değişiklik olacak. Örümcek yahnisini yemeyi düşünüyor acaba şuna? Ya da örümcek haşlama, örümcek kavurma.
Bence örümcek mamiş mi?
Ya örümcek de çok zayıf be. Bunun neyini yiyeceksin?
Evet, et yok.
Örümcek dedi ki lütfen lütfen yeme beni diye yalvardı minik örümcek.
Et yok.
Hem neden nehir boyunca biraz yürüyüp bir sonraki köprünün altına gitmiyorsun ki? Keçiler o köprünün altında dolanmaya bayılıyorlar. Ha, keçiyi duyunca bir an Trol düşünmeye başladı. Hmm.
Orada fare görecek, sonra diğer köprü tavşan.
Tamam tamam dedi. Tamam.
Sadece üç köprüsü var. Bu birinci köprü.
Sen ezberlemişsin ya bunu. Tamam tamam dedi Trol. Tavasını ve yemek tarifleri kitabını aldı yanına ve diğer köprüye doğru yürümeye koyuldu. Çona tavayla yemek tariflerini eksik etmiyor.
Hmm.
Yalnız benim anlamadığım bir nokta var. Bu keçi pişireceğim diyor da koca keçi tavaya nasıl sığacak?
Benim de.
Ve bıçağı yok.
Çıkasudu badi.
Evet. Neyse.
Alam.
O, o sırada bakalım korsanlar ne yapıyor?
Bakın ah, bakın yemekte ahtapot dokunacı var.
Korsanların evet tamam. Korsanların toprağı eşeleyip hazine aramaları beklenirdi ve bu korsanların elinde de hazinenin yerini kafiyeli sözlerle tarif eden bir harita vardı. Palmiye ağacı ve kayaların arasında var bir hazine sandığı toprağın üç metre altında.
Yani üç metre kazmalılar.
Tamam da dostum, hangi palmiye ağacı? Bütün sahiller, plajlar palmiye ağacıyla dolu. Onlar da her palmiye ağacının şeyini, e, palmiye ağacı kayanın olduğu yeri kazıyorlar, tamam mı?
Evet.
Yelkenleri açıp düştüler yola. Bir adaya varana kadar durmadılar ve ilerlediler tam hızla. Korsan reis dedi ki işte geldik burası. Hadi başlayın kazmaya. Korsanlar toprağı kazdılar da kazdılar, kazdılar da kazdılar. Ama buldukları ne oldu? Aksi bir köstebek. Hep birazdan dediler ki yanlış adaya gelmiş olmalıyız.
Evet. Köste babayı buldular.
Evet ama toprağı kazarken çok acıkmışlardı.
Tamam mı? Yemek yemeleri lazımdı. Bugün yemek pişirme sırası kimde? Çizgili Yaşar'da.
Çizgili Yaşar balık turtası yapacak.
Çizgili Yaşar balık turta. Aynen öyle, balık turtası yaptı. Ama vallahi ben bile görünce kusacağım. Ulan bunun içinde ahtapot var. Bir balığın kafası var. Kılçık var.
Gözü var.
Gözü var. Kuyruğu var. Bu nasıl bir yemek ya?
Beyni de vardır bence.
Y- Yamalı Yakup dedi ki hamur olmuş bu. Puantiyeli Ezgi dedi ki iğrenç.
Ee, Yamalı Yakup kendi yemeğini iğrençtir.
Kor- Korsan Reis dedi ki Korsan Reis dedi ki altınları bulduğumuz zaman doğru dürüst bir yemek, yemek kitabı alabiliriz dedi. Yani yemek yapmayı bilmiyorlar bunlar. Bir yemek kitapları olsa yapacaklar. Ve yeniden açıldılar engin denizlere.
Trollün yemek kitabıyla yaparlar.
Ama Çona Troll'ün yemek kitabında da hep keçi tarifleri var ya. Keçi yemeği.
Evet, balık seviyorlar onlar.
Troll.
Ben, bence onlar hep on iki alıyorlar. Patates yiyen, Van Gogh'un çizdiği patates yiyenler gibi hiç protein almıyorlar.
Evet. Troll ne küçük ne de büyük olmayan orta halli yeni köprüsünün altında oturup yemek kitabını okumaya başladı. Hani keçi geleceğini düşünüyor ya, dedi ki ben en iyisi yemek keçi yemeği tariflerini okuyayım da keçi gelince hiç düşünmeden hemen hangi yemeği yapacağıma karar vereyim dedi. Tamam mı? Tam o sırada aniden kafasının üzerinden gelen bir ayak sesi işitti. Hemen fırlayıp çıktı köprünün üzerine. Tıkır tıkır sesler çıkararak köprümün üzerinde dolanın da kim diye kükredi. Kükreyince fare korkudan,
Bence kükrememiştir, böğürmüştür.
o da olabilir. Fare hemen korkudan tıkır tıkır sesler çıkarttım falan yok. Ben sadece bıcır bıcır konuşuyorum dedi tüylü bir yaratık. Ve ben bir fareyim. Troll dedi ki korkacak bir şey yok. Ben bir keçi olduğunu sanmıştım. Hayır, keçilerin daha uzun kulakları olur dedi fare. Neyse boş ver. Her durumda yiyeceğim ben seni dedi troll. Balık yemekten bıktım usandım artık. Bunu deyince ve trollün buradaki dört beş tane dişinin dış, dışarı çıkan dişinin ne kadar sivri olduğunu görünce fare bir an korktu. Lütfen lütfen yeme beni diye yalvardı minik fare. Hem neden nehir boyunca biraz yürüyüp bir sonraki köprünün altına girmiyorsun ki? O köprünün üzerinde tıkır tıkır sesler çıkararak dolaşan keçiler oluyor sürekli. Tamam mı? Keçi lafını duydu ya troll. Hemen kafası bulandı. Oo, aa, oo, keçi mi?
Hmm. Aa.
Let's go dedi.
Let's go yapmıştır bence. Let's go, let's go, let's go, let's go, let's go.
Tamam mı? Yani hadi gidelim dedi. Başladı gitmeye. Fare paçayı sıyırdı. Trolü kandırdı çona. Troll da bir ümitleyip hemen başladı gitmeye. Tabi giderken unutmadığı iki şey ne?
Tava ve yemek tarifi.
Aynen öyle. Bütün bunlar olup biterken korsanlar yeni bir ada keşfetmişti. Ya Trol keçi arıyor, korsanlar hazine sandığı.
Yengeç bulmuşlar şimdi.
Korsanlar toprağı kazdılar da kazdılar ama buldukları tek şey ne oldu? İkincide içinde yengeç bulunan paslı ve eski bir kova oldu. Tamam mı? Bak bu bu. İçinde yengeç bulunan bir kova.
Yani bu.
Ya daha sonra kovayı yengeci fırlattılar.
Oturak oldu.
Sen git denize diye. Ondan sonra korsan reis kovayı ters çevirip onu oturak yaptı. Yine yanlış ada dediler. Tabii ki bunlar kazarken yine acıktılar. O gece yemek pişirme işi Yamalı Yakup halletti.
Ama ama bu kez de balık gözü de koymuşlar.
Balık çorbası pişirdi. Bak bir kazanla balık çorbası pişirdi.
Ama balık gözü var içinde.
Ya bun, bunlar da var ya Çonay, balık yaparken hem balık hem ahtapot böyle değişik balık ne bulsalar katıyorlar içeriye.
Kılçık var, kafa var. Evet.
Çizgili Yaşar dedi ki Çizgili Yaşar dedi ki kılçıklar var çorbanın içinde.
Askerler de öyle.
Sanki kendi yaptığı <laughs> yemeğin içinde kılçık yoktu da. Ondan sonra Puantiyeli Ezgi dedi ki zehir gibi tuz atmışsın yine.
Bunu da kılçık.
Çok tuzlu.
Yani tam zehir olmuş.
Korsan Reis ne dedi? Şu altınları bir bulsak o zaman doğru düzgün bir yemek kitabı alabiliriz dedi Korsan Reis. Trol yeni büyük köprüsünün altında balık kızartıyordu. Ne yapsın, acıktı. Yine balık kızartıyordu ki köprünün e, kafasının yani köprünün üzerinden gelen bir ayak sesi işitti. Oo, köprüden biri geçiyor. Hemen fırladı. Çıktı köprünün üzerine. Tıkır tıkır sesler çıkararak köprümün üzerinde dolanan da kim diye böğürdü. Tamam mı? Kim bu sefer?
Fare.
Hayır, fare az önceydi.
Tavşan.
Aynen öyle, tavşan elinde havuçla. Dedi ki tıkır tıkır sesler çıkarttım falan yok. Ben sadece boş boş dolaşıyorum havucumla birlikte dedi uzun kulakları olan bir yaratık. Ve ben bir tavşanım. Trol dedi ki korkacak bir şey yok. Ben keçi olduğunu sanmıştım. Hayır, keçilerin toynakları olur dedi tavşan. Neyse boş ver. Her durumda yiyeceğim ben seni dedi trol. Ne de olsa balıktan iyidir. Bıktım artık. Ya Çona vallahi midesi bulandı balık yemekte.
Ama, ama bizim balık yemekten B on ikimiz çok fazla olur.
Bak B on iki, omega üç, folik asit, neler var neler var. Demek ki trollün bu vitaminleri çok güçlü.
Çok yüksek. Neyse. Ee, ne dedi tavşan? Lütfen, lütfen yeme beni diye yalvardı. Hem neden nehir boyunca biraz yürüyüp bir sonraki köprünün altına gitmiyorsun ki? O köprünün üzerinde tıkır tıkır seslerek dolaşan keçi sürüleri var. Çona keçi sürüleri. Bu ne demek biliyor musun? Bir sürü keçi. Trol dedi ki bir sürü keçi mi? Her gün bir tanesini yerim. Yok yok. Her öğünde bir tanesini yerim. Yok yok. Günde on tane keçi yiyebilirim dedi. Tamam mı? Trol dedi ki emin misin? Bak beni daha önce kandırdılar. Gerçekten var mı? Tavşan dedi ki var var bir sürü keçi me me diye bağırıyorlardı. Kafam şişti vallahi dedi. Trol bunu duyunca hemen ne dedi? A, o, a, o, let's go dedi. Yine.
Let's go, let's go, let's go, let's go, let's go.
Peki ya korsanlar ne yapıyor? Yeni bir adaya varmışlar.
Evet ama zaten korsanların aradığı adada o.
Yine bir palmiye ağacı ve kayanın arasını başladılar kazmaya. Fakat bu sefer ne buldular Çona?
İçinde kırk ayakların yuva yaptı hem de.
Bir çizme. Evet, kırk ayakların yuva yaptığı eski bir çizme. Tamam mı? Bir boşalttılar, altın döküleceğine ne döküldü? Kırk ayak döküldü ya. Çona gerçekten kırk tane ayakları var ha. İnce ince. Vallahi dediler ki korsanlar doğru adayı asla bulamayacağız. Her zaman saçma sapan şeyler çıkıyor dediler toprağın altından. Yine acıklar tabii. O gece yemek pişirme sırası Puantiyeli Ezgi'deydi. Puantiyeli Ezgi balıklı kek yaptı. Tamam mı? Çizgili Yaşar dedi ki bu vıcık vıcık bir şey olmuş. Yamalı Yakup dedi ki bunun içinde kum var. Korsan Reis hiçbir şey söyleyemedi. Midesi öylesine şiddetli bir biçimde bulanıyordu ki bir şey söylemeye hiç dermanı yoktu. Neredeyse kusacaktı.
Yani kusma kabı getirin bana.
İyi ki kırk ayak.
Aynen öyle. Trolün kıyısında yürüdüğü nehir giderek genişledi. Çok büyük oldu. Sonra artık bir nehir olmamaya başladı ve en son denize karıştı. Trol kendini bir kumsalda bulmuştu. Çona, başka köprü yok ki dedi.
Baba çantamı göster mi?
O tavşan, o tavşan kandırdı beni dedi. Ama sonra kumun üzerinde toynak izleri çarptı gözüne. Çona toynak izleri. Baktı ki aa köprü yok ama toynak izleri var. En sonunda bir keçi diyerek haykırdı sevinçle. Etrafına bakıldı ama çevresinde tek bir keçi bile göremiyordu. Neyse boş ver, nasılsa yarın yine gelir dedi kendi kendine.
Toynak izlerini takip etmeye koyuldu Trol.
Anne, güzel mi?
İzler onu uzun bir palmiye ağacı ve iki koca kaya arasında bir noktaya götürdü. Biliyordum dedi. Buraya bir çukur kazacağım. Sonra yarın keçi o çukura düşecek ve ben de onu yiyeceğim dedi. Tuzak kuruyor keçiye.
Ama zaten korsanların aradığı arada adada o
Seni uyanık. Bak. Baksana palmiye ağacıyla kaya. Onun arasına çukur kazdı keçiye tuzak olsun diye. Fakat çukur kazarken ne görsün?
sandık.
Aynen öyle. Bak çukurun çukuru kazdı bir sandık.
İçinden saçma
Tamam mı? Troll sandığı görünce sevindi. Dedi ki mükemmel.
içinden saçma sapan şeyler çıkacağına altın çıktı.
Aynen öyle. Dedi ki mükemmel dedi troll. Bunun içinde saklanabilirim. Sandık sayesinde hiç üşümem. Gece bunun içinde sıcacık uyurum. Sonra içinde saklanırım. Keçi çukura düşünce birden sandıktan fırlarım dışarı dedi. Ama sandığın içi doluydu. Sonra tamam mı? Yuvarlak altından bir şeylerle doluydu. Bunlar işime yaramaz dedi troll. Trollün aradığı neydi? Keçi. Keçi dışında hiçbir şeyi trolü mutlu etmiyordu.
İşte arkadaşlar benim yaptığım tank alt bölümü.
Bak troll ne yaptı? Sandığı boşaltmak için gitti. Altınları denize döktü.
Oysa korsanlarınız
Korsanların aradığı bu.
korsan oysa korsanlar onu ne yapacak?
Bak, bak korsanlar haritayla bulamadılar.
Kalastan ilerletecekler.
Troll haritasız tesadüfen gitti altın dolu sandık buldu ya. Neyse sandıkları döktü. Şey altınları döktü. Sandığın içine girdi. Kıvrıldı uyudu. Tamam mı? Korsanlar bir sonraki adaya vardıklarında hava kararmıştı. İşte burası dedi korsan reis. Ama burayı başka biri çoktan kazmış dedi çizgili Yaşar. Sakın hazineyi bizden önce bulduklarını söyleme dedi Yamalı Yakup. Hayır şuna bakın işte burada diye haykırdı Puantiyeli Ezgi. Sonunda sandığı buldular çona. Hemen sandığı yüklendiler, doğru gemiye götürdüler. Fakat sandık çok ağırdı. Bunlar sevindiler. Oo, içinde sandığımızdan çok altın var, altın var galiba. Sandık çok ağır. Yaşasın, zengin olduk. Hemen
Ama aslında zengin değil, ağır oldular.
aynen öyle altın dolu sanıyorlar. Hemen dediler ki birileri bize engel olmadan hemen gemiye dönelim dediler. Sandığı kaptıkları gibi hızlıca gemiye gittiler. Orada açarız dediler.
Aslında sandık altın değil, trol dolu.
Evet. Tamam mı? Troll bütün bunların konuşmalarından e, rahatsız oldu ve uyandı.
Tamam mı? Uyandı, seslerden ne anladı? İşte çukura düşen kahvaltı olmalı bu dedi. Yani keçilerin bu sesi çıkardığını düşündü. Ama sandık neden inip kalkıyor dedi ya. Şimdi bunlar taşıyor ya, adım atarken sandık sallanıyor ya. Troll diyor ya bu sandık niye sallanıyor, tamam mı? Bu kapak neden açılıyor dedi. Keçilerin sandık kapaklarını açmayacağına emindi. Halbuki sandık kapağını açan keçi değil, korsanlar. Korsanlar bir açtı. Aa, sarı altın beklerken yeşil bir canlı. Çona. Korsan reis hayal kırıklığına uğradı. Hemen bağırdı. Altınlar nerede? Troll dedi ki be, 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 ben denize attım onları. Bunu duyunca korsanlar çok sinirlendiler. Hemen haykırdılar. Nasıl haykırdılar?
Kalas kalas diye.
Kalas, kalas diye bağırdılar. Çizgili Yaşar ve Yamalı Yakup dedi ki onu kazara, kalasın üzerinde yürütelim dedi. Troll endişelenmeye başladı.
Ama kazar dedi.
Tamam mı? Ondan sonra bunlar kalasın üzerine çıkardılar. Tamam mı? Korsanlar trolü kalasın üzerine doğru ilerletmeye başladılar. Korsan reis kılıcı çıkardı. Tamam mı? Dedi ki, dalga geçti onunla. Tıkır tıkır sesler çıkararak kalasımın üzerinde dolanan da kim? Diye dalga geçmeye başladı korsan reis onunla. Kılıcı çıkardı. Atla dedi. Troll dedi ki tıkır tıkır sesler çıkarttığım falan yok. Ben sadece ayaklarımı sürüye sürüye yürüyorum dedi troll. Kısık bir sesle. Ve ben bir trollüm. Sonra ayaklarını sürüye sürüye geldi geldi ama kalasın sonuna vardı. Dizleri titriyordu. Bir adım daha atarsa cumburlop denize düşecek. Korsanlar bağırdı. Otlo, otlo, otlo. Tamam mı? Ama tam da o sırada koşa koşa yanlarına Puantiyeli Ezgi geldi. Elinde trolün tavası ve yemek kitabıyla. Bağırdı. Beni bekleyin diye haykırdı. Sandığın içinde başka bir şey buldum. Tamam mı? Korsan reis o sırada dur diye bağırdı trole. Trole artık başka bir gözle bakıyordu. Çünkü yemek kitabı, zaten Korsan Reis hep diyordu ya, hani altınları bulunca yemek kitabı alalım diye. Bir baktı yemek kitabı. Hemen dedi ki trole, yemek pişirebilir misin diye sordu. Trol evet dedi. Korsanlar yaşasın aşçımızı bulduk dediler. O zaman bizimle kalabilirsin dedi Korsan Reis. Trol teşekkürler dedi ve ayaklarını sürüye sürüye kalasın üzerinde yürüyüp gemiye döndü. Çünkü denize düşmek istemiyordu. Ne zaman başlayayım yemeği hazırlamaya diye sordu Trol. Korsan Reis dedi ki hemen, çok açız. Günlerdir düzgün bir şey yediğimiz yok. Korsanlar trole geminin mutfağını gösterdiler. Trol sırıttı ve yemek kitabının en sevdiği sayfasını çevirdi. Ne yapacak acaba trol? Ne yapmayı planlıyor?
Keçi yahnisi.
Keçi yahnisi, tamam mı? Şöyle leziz bir keçi yahnisi yapayım mı size diye sordu.
Korsanlar dedi ki keçi mi? Keçi ha. Ama keçi yemez ki korsanlar, dedi korsan reis. Korsanların yemesi gereken yemeği yemek isteriz biz. Trol sordu. Peki neymiş o? Korsanların verdiği cevap trollün hiç hoşuna gitmedi. Balık dedi korsan reis ve hemen bir balığı trola verdi. Trol dedi ki oh my god, yine mi balık ya? Yine mi balık dedi. Ama şu korsan reisin sevincine baksana, ağzı kulaklarında, sonunda bir balık ziyafeti çekecekler. Jonah, trollün elinde, bak trollün elinde keçi yemek tarifleri var ama troll çok iyi balık pişiriyor. Çünkü her gün zaten balık yiyordu. Böylece trollün keçi yeme hayalleri bir başka bahara kaldı.